İçinde bulunduğumuz mekan Korugöl gerçekten insanlara hizmet edecek çok güzel bir mekan.
Biraz sonra burada müthiş bir yarış olacak.
Yaklaşık 300 sporcu ormanda yön bulma yarışına girecek.
Türkiye Şampiyonası.
Evet. Şimdi tesisin olması
Şimdi tesisin olması tabii çok büyük bir avantaj bizim için.
Ağaca ve doğaya zarar vermeden yapılmış bunların hepsi.
Biz buradaki florayı ve faunayı da korumakla mükellefiz.
Öğrenciler yavaş yavaş start alanına doğru gidiyor.
İddialıyız. Bayağı antrenmanlıyız, idmanlıyız.
Şanlıurfa'dan geliyoruz. Muhteşem burası.
Yarış başladı.
Bu turizm seferberliğinde yeşille suyu bir araya getirmek. Korugöl Tabiat Parkı'nda bunların tamamını görebilirsiniz. Bir Düzceli olarak da bundan gurur duyuyorum.